Bu süreç devam ediyor. Tabi bu devam ediş içerisinde de hocamız, büyüğümüz ruhun ufkuna yürüdü. Tabii ki o zaman şimdi bu süreç bundan sonra nasıl yürür, nasıl gelişir, ne olur? O da tabii ki akılların bir kenarında sorular. Tabii biz bunun herhangi bir böyle politik zemini şu veya o tarzı değil ama bunun bir ilmi, felsefi, sosyolojik temelleri üzerinde konuşmaya çalışacağız diyelim. Ben lafı açtım. <laughs> Gerisi
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Rıdvan hocam, Hocaefendi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Şimdi herkesin kafasında belli sorular var. Ne olacak? Hizmete ne olacak? Efendime söyleyeyim, hareket dağılacak mı falan. Biz Enver Alam, kim bu Enver Alam? Enver Alam Hindistanlı bir siyaset bilimcisi. Kendini çok iyi yetiştirmiş ve bu bir kitap yazdı. Kitap For the Sake of Allah, The Origins and Development and Discourses of Gülen Movement diye. Yani Allah rızası için başlığını koyduktan sonra Gülen Hareketi'nin efendim orijini, yani kaynakları, gelişmesi ve temel diskurları, temel söylemleri. Böyle bir kitap yazdı. Bu kitap acizane kanaatim akademik olarak hizmet hareketiyle ilgili yazılmış bana göre en iyi kitap veya en iyilerinden biri diyelim. Biz bir grup arkadaşla bu kitabı mütalaa ettik. Yani bölüm bölüm, yarım bölüm, bir bölüm okuya okuya baştan sona mütalaa ettik. Sonra Enver Alem'i online çağırdık. Sorularımızı sorduk. Çok güzel oldu. Şimdi bu buraya gelmişti, ziyaret etti ve Respect'i de ziyaret etti. Zannederim Nisan 2023. Nisan 2023'tü. Ben dedim bir mülakat yapmak istiyorum sizinle. Olur, memnuniyetle dedi. İngilizce bir mülakat yaptık baştan sona. Epey sürdü, zannederim 40-45 dakikalık bir mülakat. Bu mülakat İngilizce olarak Respect Graduate School'un web sitesinde bulunmaktadır. Yani YouTube kanalında bulunmaktadır. İsteyenler orada mülakatı geniş olarak dinlemelerini tavsiye ederim. Çünkü çok gerçekten nitelikli bir mülakat. Şimdi Nisan ayı 2023 ve ben şu soruyu sordum. Dedim ki Allah gecinden versin, Hocaefendi vefat edince ne olur?
Şimdi bu soruyu sorur sormaz hemen arkasından ekledim. Dağılır mı hizmet? Ve hakikaten cevap şaşırtıcı geldi bana. Yani tamamen ne diyelim akademik bir şeyden, perspektiften bakıp ve hizmet hareketini derinlemesine tanıyan biri olarak şey dedi. Hemen şunu söyledi. Hizmet gittikçe güçlenir, birleşir ve asla dağılmaz. Ya dedim, nerede, neden? Neden? Çünkü şaşırdım <laughs> yani. Adam çok emin konuşuyor yani. Neden böyle? Ve başladı izah etmeye. İzahında şöyle temellendirdi. Dedi ki bazı hareketler var, metin üzerinden kendilerine varlık bulur. Metin merkeze taşındığı zaman yorum esastır. Yorumda da farklılık olur ve böylelikle hareketlerde efendim farklı anlayışlar çıkar. Şimdi hizmet hareketi aksiyon üzerine kendisini bina etti. Aksiyon ise gelenek oluşturur. Gelenek ise birleştirir, güçlendirir. Şimdi bu nasıl olacak, nasıl oluyor dedim. Şöyle dedi, yani hocaefendi aksiyonu esas aldığı için bu aksiyonla birlikte insanlar yapa yapa ede ede bir gelenek oluşturdular. Bir hizmet geleneği oluştu. Şimdi bunu biraz detaylandırdı. Dedi hizmet geleneği, ne demek hizmet geleneği? Mesela dedi bir müessese kurma geleneği var hizmet içinde. Göç yani hicret etme geleneği var. İşte okul geleneği var. Şu yani bütün hizmet birimlerini aslında bir gelenek olarak düşünebilir. Ve bunları bir davranış biçimi olarak düşünebilirsiniz. Şimdi gelenek tesis ettiği zaman insanlar bu gelenek içinde kendi varlıklarını ihya ederler. Ve bu gelenek içinde anlam, hayatlarına anlam kazandırırlar dedi. İşte bu minval üzerine çok güzel açıklamalarda bulundu.
Peki hocam, tabii bu gelenek oluşması yapmış olduğu o tespite göre tam da yerine oturuyor. Fakat tabii gelenekleri de devam ettirirken herhalde onu da yine kitabi zeminlerini de Hoca Efendi'nin kurmuş olduğunu da görüyoruz. Şimdi tabii o geleneği devam ve onu kitabi zeminden de koparmamak.
Evet.
Herhalde bir de böyle bir durum var.
Bu da çok önemli. Şimdi tabii bu gelenek meselesini biraz açmamız lazım. Ne demek gelenek? Şimdi gelenek bir hizmetin hizmet olarak düşündüğü işte faaliyetler, hizmet faaliyetlerinin hepsi bir gelenek olarak, hizmete özel bir gelenek olarak tasavvur etmemiz gayet makul. Ama bunun ötesinde aynı zamanda hizmet bir dini yaşama tarzı, biçimi ortaya koydu. Bir meşrep oluşturdu. Bir mezhep değil ama bir meşrep. Şimdi insanlar dindarlıklarını Yani hizmet içindeki insanlar dindarlıklarını bu yolla sağlamlaştırdılar. Bu yolla tesis ettiler. Yani hizmet içinde dindarlık, dindar olma yolu hizmet faaliyetlerinden ve Hoca Efendi'nin dini yaşama tarzından geçmektedir. Bu fevkalade önemli. Hani Hoca Efendi'den bir defa şöyle bir şey duyduğumu hatırlıyorum. Dedi ki yani risaleler olmasa bile üstadın yaşayışı rehberlik için yeter de artar bile. Buna benzer bir ifadede bulundu. Şimdi tabii ki Hoca Efendi'nin yazılı şeyleri, eserleri çok önemli. Ama biz yazılı eserlerini Hoca Efendi'nin şahsiyeti, karakteri ve yaşayışıyla birlikte okuyacağız. Onunla okuyacağız. Yani ben şunu diyemem tabii, Hoca Efendi'nin böyle ne bir ehliyetim var ne de bu kadar bir cesaretim var. Yani yazılı eserler olmasa Hoca Efendi'nin hayatı bize yeter diyemem. Ama şunu derim, yazılı eserler Hoca Efendi'nin hayatıyla birlikte okunmazsa çok da bir şey anlaşılmaz. Veyahut Hoca Efendi'nin arzu ettiği şekilde anlaşılmaz. O yüzden yazılı eserlerin Hoca Efendi'nin hayatıyla birlikte okunması gerekiyor. Tabii yani bu durumda şöyle bir şey demiş oluyoruz. Hizmetin geleceğini ne tayin ediyor? Bir, bu hizmet geleneği tayin ediyor. Hizmet geleneği nedir diye sorarsanız işte hizmet birimlerindeki hizmete dair faaliyetler. İşte ne diyelim? Öğretmensin, sana da senin görevlerin var. Öğrencisin, görevlerin var. Esnafsın, görevlerin var. Abisin veya sorumlusun, görevlerin var. Bunlar bir. Bunlar senin dindarlığınla içli dışlı olmuş. İç içe geçmiş. Tamam. Bunun üzerine ne var? Bunun üzerine de dini yaşama tarzı var. İşte Hoca Efendi'nin yaşadığı gibi yaşama, ideal olarak onu göreceğiz. Bunu da onunla perçinlediğimiz zaman çok esaslı bir sağlam bir yapı oluşuyor. Tabii yani bu yapı şunu da demek çok doğru değil. Yani bazı insanlar elbette böyle bir durumda kendilerine farklı bir misyon, farklı bir çizgi, farklı bir anlayış geliştirebilirler. Bunlar normal. Bunlar normal. Ama ana gövde, ana yapının böyle büyük bir zaaf içine girebileceğini asla tasavvur etmiyorum. Zaten şu anda bütün işaretler de onu gösteriyor. Saygıdeğer hocam.
Şimdi hakikaten Bir Anadolu insanının bir zaviyesi, bir bakışı vardı. Oradan bambaşka bir yere doğru geldi. Tabii bu aksiyon getirdi. İşte bundan sonra da yine bu aksiyonun devam etmesi, yani Hoca Efendi'nin mirası.
Evet. Hoca Efendi'nin mirası. Şimdi tabii bu mesele daha gündeme gelecek, daha fazla gelecek. İnsanlar çok merak ediyor. Hizmet insanları da merak ediyor. Daha çok hizmet dışındaki insanlar daha fazla merak ediyor. Ne olacak? Nereye gidecek bunlar? Nasıl bir varlık gösterecek? Gittikçe güçlenecek mi yoksa zayıflayacak mı? Gibi sorular soruluyor. Tabii en çok konuşulan şey maalesef yani Hoca Efendi'nin mirasının bir güç olduğu. Bu güç kimde olacak ve bu gücü kim temsil edecek, kim kullanacak? Şimdi bu yanlış bir soru bana sorarsanız Hoca Efendi'nin mirası meselesinde. Hoca Efendi'nin birinci mirası manevi hali, öyle diyeyim. Hoca Efendi'nin aşkı ve iştiyakı, aşkı ve iştiyakı, manevi keyfiyeti. Bunu bir kelimeyle ifade etmek gerekirse gözyaşı. Hoca Efendi'nin en önemli mirası gözyaşıdır. Yüreği olan ona talip olacak. Yüreği olan ona talip olacak. Ve bu büyük bir dönüşümün şeyidir, anahtarıdır, öyle diyeyim. Yani büyük bir dönüşümün anahtarıdır. İnsanlar samimi olarak Hoca Efendi'nin manevi hallerine bir bir vakıf oldukça, onu kendi nefislerinde yeniden yaşamayı düşündükçe gerçek mirasçılar onlardır. Şimdi bunun kitaba dökülmüş hali Kalbin Zümrüt Tepeleri'dir. Kalbin Zümrüt Tepeleri Hoca Efendi'nin manevi hallerinin haritasıdır. Yaşadığı hallerin haritasıdır. Bir Arap alim zaten ne demiş? Çok ilginç tabii. Adamı çok takdir ettim. Şimdi ismini hatırlayamadım ama Hoca Efendi'nin günlüğüdür bunlar demiş. Yani kalbin zümrüt tepeleri Hoca Efendi'nin günlüğüdür. Yani yaşadıklarını yazdı oraya demiş. Şimdi tabii bu bir çağrıdır. Bütün hizmet ehline bir çağrı. Bu kolay bir şeydir bakınız. Bu kolay bir şeydir. Herkes kendi çapında, kendi makamına, kendi konumuna bakmaksızın, efendim, kendi konumuna bakmaksızın Hoca Efendi'nin manevi hallerine, aşkına, iştiyakına efendim talip olabilir ve olmalıdır da.
Bu herkesi alakalandıran bir şeydir. Şimdi Hoca Efendi'nin diyelim ki şeyi, şimdi onu da konuşacağız. Mirası ilmidir. Şimdi bu Hoca Efendi'nin ilmini yani bu kadar geniş bir satha yayamazsın. Şu anlamda yani herkes işte Kalb-i Zümrüt Tepelerini okuyacak veyahut herkes Hoca Efendi'nin kitaplarını okuyacak. Bu kadar bu denir, bu yapılmak istenir ama bu kadar muvaffak olmaz. Şimdi bu yüzden birinci noktanın çok önemli olduğunu düşünüyorum ve meseleye buradan bakılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir numara Hoca Efendi'nin manevi halleri, maneviyatı, aşkı, iştiyakı ve gözyaşı. Tabii yani bunlar nasıl olacak? Yani bu tamam da güzel konuşuyoruz da bu nasıl olacak? Yani Medine'nin gülü tekrar nasıl yazılacak? Zor bir mesele. Ama en azından şunu söylemek lazım. Taklit edeceğiz yani. Neyi taklit edeceğiz? Hoca Efendi'nin hallerini taklit edeceğiz. Onun ibadetini, yaşayışını, dini hallerini efendim onu taklit edeceğiz. Kulübü Zahriye okuyacağız belki. Ve Cenab-ı Hak'tan bir anlamda niyaz edeceğiz. Bize nasip edecek. Böyle bir şey yani. İkinci dereceden önemli olan Hoca Efendi'nin tabiri caizse bir numaralı şeyi bu idi. Mirası. İki numaralı mirası tabiri caizse ilmidir. İlmidir. Hoca Efendi'nin ilmidir. Şimdi Hoca Efendi'nin ilmi deyince tabii geniş bir alan. Telif ettiği kitaplar, işte Hoca Efendi'nin halkasında yüzlerce, belki bine baki olan diyebiliriz, kitap okutmuştur. Şimdi buradan kendi telif ettiği kitaplar var. İşte ne diyelim 70-80'e bali olan, bizzat telif ettiği veyahut konuşmalarından telif edilen kitaplar var. Şimdi böylelikle büyük bir ilmi şey oluştu, külliyat oluştu. Şimdi bu külli, Hoca Efendi'nin ilmi külliyatı işte mesela tefsirdir, hadistir, fıkıhtır, kelamdır. Buralarda Hoca Efendi'nin düşünceleri çok önemli. Yani bakış açımız açısından Hoca Efendi'nin efendime söyleyeyim bu klasik ilimlere bakış açısı bizim için birer rehberdir. Bu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani buradan şöyle bir netice çıkarabiliriz. Bir ilahiyat fakültesi tasavvur ederken işte buradaki ne diyelim ipuçlarını, prensipleri, söylenen şeyleri esas alarak işte fıkha farklı bir bakış, kelama farklı bir bakış, efendim hadise, siyere, siyer felsefesi mesela, nübüvvet felsefesi tamamen Hoca Efendi'nin tabiri caizse şey yaptığı, isimleştirdiği çok esaslı bir şey mesela. Çok farklı bir bakış açısı. Şimdi bunlarla hemhal olacağız. Bunları ciddi şekilde efendim değerlendireceğiz. Yani yeni bir ilahiyat perspektif bakış açısı, yeni bir ilahiyat düşüncesi aslında var. Birincisi bu. İkincisi bir başka şeyi var Hoca Efendi'nin. Nedir? Hocaefendi aynı zamanda mütefekkir. Ne demek mütefekkir? Yani biraz hani benzetmek gibi olmasın ama Hocaefendi Nurettin Topçu'nun bazı kitaplarından, bazı yazılarından da yazılarıyla yakın yazılar var. Şimdi mütefekkirliği biraz Topçu'ya benzer. Ama şunu söyleyeyim. Ne demek mütefekkir Hocaefendi? Hocaefendi çağın problemlerini görmüş ve onlara çözümler üretmiştir. Şimdi en önemli şey burada bir perspektiftir. Yani bir duruştur. Duruş sağlam olmazsa perspektif sağlam olmaz. İşte Hocaefendi bir duruş. Neye karşı bir duruş? Mesela tarihimize karşı bir duruş. Hoca Efendi'nin tarihle ilgili, Osmanlı'yla ilgili, sahabe efendilerimizle ilgili şeyleri fevkalade önemli. Tarihe bir bakış açımız. İki, çağımıza bir bakış açısı. Modern çağın temel problemleri nedir? Bu temel problemleri Hocaefendi tabii ki alıp problem şudur deyip üstünde çok durmaz. Ama birkaç cümle içinde veya bir paragraf içinde meseleyi ortaya koyar ve çözümünü de üretir ve devam eder. Şimdi bunları ben bir şey olarak görüyorum, tohum olarak görüyorum tabiri caizse. Birer tohum. Bu tohumların her biri şimdi keşfedilmeyi bekliyor. Bunları kim keşfedecek? Bunları bu çağa bakan ilim adamları, hizmetten yetişen Hoca Efendi'yi tanıyan ve bilen ilim adamları bu tohumları Hoca Efendi'nin ektiği kitapların arasına yerleştirdiği bu tohumları keşfedecek, onu oradan alacak, münbit bir araziye dikecek, tabiri caizse ekecek ve onu geliştirecek, onu büyütecek. Onun nasıl böyle çatladığını, nasıl yukarı çıktığını, nasıl oradan bir fidan oluştuğunu, oradan nasıl bir ağaç oluştuğunu bir bir yapacak. Böylelikle Hoca Efendi'nin ilmi budur işte yani. Hoca Efendi'nin ilmi artık şu dönemi bitirmemiz lazım yani. Nedir Hoca Efendi'nin ilmi? Hoca Efendi nerede ne söylemiştir? Bu değerlidir. Ben buna bir şey demiyorum. Ama bununla yetindiğimiz zaman bu işi efendim gereğini yerine getirmemiş oluruz. Yani burada iki tane önemli hedef düşünmüş oluyoruz. Bir tanesi Hoca Efendi'nin ilminden bir ilahiyat anlayışı çıkarmak. Orada her şey var. Klasik ilimlere bakış, Kur'an'a bakış, tefsire bakış, hadislere bakış, hadisleri de anlama tarzı, efendim bunlardan hepsinden mükemmel bir ilahiyat müfredatı ortaya çıkar. İkincisi Hoca Efendi'nin yazılarını bir bir ele alarak, işte ruhumuzun heykelini dikerken oradaki yazılar, efendim İslam'a icmali bakış, aklıma gelmiyor, yeni insan, yani yeryüzü mirasçıları, yeni insan, ya yüzlerce yazılar yani.
Yeryüzü mirasçı.
Tamamen çağa bakan, çağı gören, çağı eleştiren, çağın problemlerine çözümler üreten. Bir de buraya bakacağız. Buradan da yepyeni, yani bunu ciddi şekilde alıp buradaki bir, yani benim tabirim doğruysa bir şeyi alıp,
Nüve.
nüveyi alıp getirip onu ekip oradan bir şey çıkaracağız. Bir tez yazacağız mesela. Ne demek bu? Bir tez yazacağız kardeşim oradan. Bir tez yazacağız yani. Bir doktora tezi yazacağız. Bir kitap yazacağız yani. İşte o zaman Hoca Efendi'nin mirasına talip olmuş oluruz. Hoca Efendi'nin ilmi mirasına talip olmuş oluruz. Ama unutmayalım, bu ilmi miras birinci miras olmadan olmaz. O onun olmazsa olmaz şartıdır.
Yani kalbin zümrüt tepelerinde gezinmeden ne laboratuvar ne de
Evet. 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 Evet, öyle.
amfiler.
Öyle.
Peki hocam, yine gelecek programda devam edelim.
Yusuf Suresi tefsiri, yıllardır Hazreti Yusuf peygamberin sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı. Kur'an'ın sihirli ufku Yusuf Suresi Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap www.süreyyakitap.com'da.